Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Diyor ki cihadın en büyüğü nedir? Zalim sultanın yanında hakkı haykırmaktır. İşte en konuşman gereken yer orası. Yani sana öyle bir yer verildiği zaman sen orada hakkı söyleme konumunda olman lazım. İşte mesela baktığımız zaman az önce Ebu Hanife'den mesela değil mi anlatıldı biraz. Ebu Hanife neden kadılığı kabul etmedi? En büyük nedenlerden bir tanesi ne? Sultanlar genelde ne ister? Kendi çıkarlarına göre, menfaatlerine göre fetva verilmesini ister. Ebu Hanife bunu verir mi? Yapmaz. Dikkat edin, ulema, eski ulema kadılık görevlerini, devlet vazifelerini ne yapmışlardır? Reddetmişlerdir. Niye? Çünkü İslam'ın bir izzeti var. Alimin bir izzeti var, bir vakarı var. Sen şimdi hükümdar sana diyecek ki bunun fetvasını ver bakalım. Sen de ben veremem diyeceğim, bu kitaba uymuyor. E kendi kitabından açtır. Hani ölen Kaddafi gibi hani bir yeşil kitap vardı ya. Aynı onun gibi. Herkes kendi kitabına bakarak kitabını uydurmaya çalışıyor. İşte geçmiş ulema neden dolayı çekmişlerdir? Zalim hükümdarlara karşı veya haksızlık karşısında susmadıklarından dolayı.